Bu haftaki konumuz Dublin. İrlanda'nın başkenti Dublin, tarihi yapıları, canlı pub kültürü ve sıcak insanlarıyla büyüleyici bir şehir. İşte Dublin'i keşfetmenize yardımcı olacak kapsamlı rehber. Dublin'de hem tarihi hem de modern birçok ilgi çekici nokta bulunuyor. İşte en önemli duraklar. Tarihi ve turistik yerler: Trinity College ve Kütüphanesi, İrlanda'nın en eski üniversitesi. Burada bulunan Book of Kells adlı el yazması eser ve etkileyici kütüphane mutlaka görülmeli. Dublin Kalesi, 13. yüzyıldan kalma bu kale İrlanda tarihine dair önemli detaylar sunuyor. St. Patrick's Katedrali, İrlanda'nın en büyük katedrali. Efsanevi Aziz Patrick'in adına inşa edilmiş. Christ Church Katedrali, Dublin'in en eski katedrali ve muhteşem mimarisiyle dikkat çekiyor. Kilmainham Gaol, 18. yüzyıldan kalma bu hapishane İrlanda'nın bağımsızlık mücadelesine dair önemli bir tarihi mirasa sahip. Müzeler ve kültürel noktalar. Guinness Storehouse, Guinness birasının doğduğu yer. 7 katlı bu müzede bira yapım sürecini öğrenebilir ve en üst katta Dublin manzarası eşliğinde biranızı yudumlayabilirsiniz. Jameson Distillery Beaucent. İrlanda viskisini yakından tanımak için harika bir durak. Dublin Writers Museum, James Joyce, Oscar Wilde gibi ünlü İrlandalı yazarların hayatını keşfetmek isteyenler için ideal. Doğa ve manzara noktaları. Phoenix Park, Avrupa'nın en büyük şehir parklarından biri. Burada geyikleri görebilir ve huzurlu bir yürüyüş yapabilirsiniz. St. Stephen's Green, şehrin merkezinde yer alan bu park dinlenmek için harika bir yer. Dún Laoghaire, sahil boyunca yürüyüş yapabilir ve meşhur Teddy's Ice Cream dondurmasını deneyebilirsiniz. Dublin küçük bir şehir olduğu için yürüyerek birçok yere ulaşabilirsiniz. İşte ulaşım hakkında bilmeniz gerekenler. DART, Dublin Area Rapid Transit. Şehir merkezinden sahil kasabalarına gitmek için ideal bir tren hattı. Luas, Dublin'in tramvay sistemi şehir içinde hızlı ulaşım sağlıyor. Otobüsler, Dublin Bus ağını kullanarak her yere ulaşabilirsiniz. Dublin geleneksel İrlanda mutfağının yanı sıra dünya mutfaklarından lezzetler de sunuyor. İşte öneriler. Geleneksel İrlanda yemekleri için Irish Stew, İrlanda güveci. The Fish Shop, Full Irish Breakfast, Dublin'in en iyi pubları. The Temple Bar, en ünlü turistik pub. The Long Hall, geleneksel İrlanda pub atmosferini en iyi yansıtan yerlerden biri. Dublin, ücretsiz olarak gezebileceğiniz birçok güzel yere sahip. Trinity College'ın bahçelerini keşfetmek, Phoenix Park'ta geyikleri görmek, Temple Bar'da sokak sanatçılarını dinlemek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.